Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında size güzel bir örnek paylaşmak istiyorum. Ee, yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Oyam için hazırladım daha önce. Ee, tığlama ile ilgili e, benim püf noktalarımı öğrenmek isteyen arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak benim daha önce paylaştığım tığlama videomu izleyebilirler. Ee, yazmamın içindeki renklere göre ayarladığım iplerimi gösterip sonra hemen oyama geçmek istiyorum. Altın Başak iki numara yeşil kullandım kenarlarını tığlamak için. Altın Başak seksen yedi miydi acaba? Evet, seksen yedi numara mor tercih ettim. yirmi iki numara bir su yeşili tonum var. Bir de dört yüz on üç numara sarı var. Bu renklerle yapacağım bugün örneğimi. Kullandığım tığım da yirmi iki numara. Hemen oyama başlamak istiyorum. İlmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle. Geldim şöyle tığ battımı da hem yakından gösterme fırsatımız olsun. Tığ battımın altından yeşil ipimi tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim burada. Üzerine örümcek yapacağım için daha sonra gevşemesin, başlangıç noktası olduğundan gevşememesi için bir tane zincir çektim. Çok uzun olmayan küçük bir örümcek yapıyorum. Üstüne bir defa doladım. Tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bu şekilde bir trabzan oldu. Üstüne bir tane zincirimi çekiyorum. Belli bir uzunlukta şöyle ilmeğimi tuttum. Yaptığım trabzanımın önünden girerek buraya on iki tane on ikiye tamamlayacağım. Bir tanesi tığımda olan, ikinciyi yaptım. Üçüncü, dördüncü, altından geçiyorum, içinden geçiyorum. Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci. Hepsini birden topladım, düğümledim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Ters dönüyorum. Şu altta yaptığım trabzanım var. Başlarken yaptım. Bu şekilde o trabzanımın tepesine sık iğne ile girdim. dokuz zincirimi tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Ön yüzünü tekrar döndüm. Burada altı tane sık iğne yaparak başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir geri döndüm. Yine altı tane daha sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada üstüne bir zincir çektim sık iğnemin. Yine örümceğimi yapıyorum. Örümceklerin çok uzun olmasına gerek yok arkadaşlar. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncüden tutturuyorum örümceğimi. Yine üstüne bir zincir çektim. Tekrar örümcek yapacağım için burada e, iki örümcek üst üste olduğunda daha çabuk bozuluyor bu nedenle. Yine bir defa doladım. İki tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Şöyle belli bir uzunlukta ilmeğimi tuttum. Sonra buradaki ilmek sayısını on ikiye tamamlayacağım. üç oldu. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. Hepsini birden topluyorum. Düğümledim. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Diğer yönüne döndüm örneğimin. Şu altta yaptığım trabzanım vardı. O trabzanımın tepesinden ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Bir zincir çektim. Ön yüzü döndüm. Yine altı tane sık iğne yaparak başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Tekrar buraya altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yaptıktan sonra üstüne bir zincir çekiyorum. Yine örümceğimi yapıyorum. Örümcekler dediğimiz gibi çok upuzun olmasın gerek yok. bir, iki tane tığ battıda boşluk bıraktık. Üçüncüden giriyoruz. Üstüne bir zincir çektim yine. Yine örümceğimi yapıyorum. Bir defa doladım. İki tane boşluk bırakıyorum. Tığ battıda üçüncüden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne bir zincir çekiyorum. Belli bir uzunlukta örümceği ilmeğimi tuttum. on ikiye tamamlayacağım. üç oldu. dört oldu. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hepsini birden topladım, düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Diğer yönümü dönüyorum. Alttaki trabzanımın tepesine Girdim, ipimi tutturdum. Bir zincir çekip ön yüzümü dönüyorum. Burada yine altı tane sık iğne ile başlıyorum. Çimenim bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ee, yazmanın tığlamasından itibaren verdiğim sayılardan giderseniz hiçbir problem yaşamadan aynı benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Ee, altı tane sık iğnemi yaptım. Üstüne beş zincirimi çektim. Geri dönüyorum. Yine burada altı tane daha sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Yine üstüne bir zincir çekiyorum. Yine örümceğimi yapıyorum. Çok büyük olmayacak şekilde. Ve bir iki tane boşluk bırakıp üçüncüden girdim. Tutturdum. Çimen bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim yaptığımız bölümü. E, bu örneğin çimeni bu şekilde devam ediyor. E, ben her renkten birer tane yapacak kadar şu anda üç tane yaptım. E, üst kısmının yapılışını göstermek istiyorum. Üst kısmının yapılışı da çok kolay. Oya işiyle ilgilenen hanımlar zaten kolayca e, nasıl olduğunu anlayacaklardır. Hemen üst kısmıyla devam edelim. Su yeşili ipimle ilmeğimi oluşturdum. Geldim çimenime. İlk yaptığım çimenimin tepesinden tutturuyorum. Şimdi burada verdiğim sayılar biraz farklı olacak. Modelden modele değişik veriyorum çünkü sayıları. İpimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. on iki zincirimin üstüne yirmi tane fıstık ilmeği dolduruyorum. Şöyle biraz daha net görünsün. İlk ilmeğim küçük olsun. Sayıyorum. İlkini bir saydım, zincirden kalanı iki, yirmi tane olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hepsini birden düğümlüyorum. Böyle büyük bir fıstık oldu. Aynı yuvaya tekrar dönüyorum. Bu şekilde tutturdum. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki yaptım. Şöyle fıstık gerçekten büyük bir fıstık oldu. Fark etmişsinizdir. Yine yirmi tane dolduracağım. üç oldu. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi. Yine hepsini birden topluyorum. Yine düğümlüyorum. Yine iri bir fıstık oldu. Tutturuyorum. Yine on iki tane zincir çekiyorum. bir, on iki tane zincirim ve yine yirmi tane ilmek atıyorum. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yine burada da hepsini birden düğümleyeceğim. Sayısını neden bu sefer farklı yaptım? Şimdi bittiği zaman daha iyi anlaşılacak arkadaşlar. Geldim yine aynı yuvaya tutturdum. Üstüne sıkıca zincirimi çekiyorum. İpimi keseceğim burada. Şöyle göstereyim. Çimen fıstıkların aşağı doğru yerleşmesi için çok müsait. Üst üste binme durumu da olmayacağı için e, bu nedenle ben fıstıkları birazcık daha büyük yapmayı uygun buldum. Hemen yanına iki tane daha yapacağım. Sonra e, devam edelim beraber. Oyam tamamlandığında bu şekilde görünüyor arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Herkes yapsın inşallah, güzel günlerde sağlıkla, mutlulukla kullansın.